Köşe Bucak Dünya bu kez Afganistan'da. Afganistan'ı bilinmeyen yönleriyle ekranlarınıza getireceğiz. Afganistan'ı köşe bucak gezeceğiz.
Afganistan deyince aklımıza maalesef iyi şeyler gelmiyor, gelemiyor. Afganistan'ın iyi ve görkemli olduğu dönemler çok geçmişte kalmış. Bugün bu topraklar maddi manevi, kısacası her yönden sorunlar yumağı içerisinde kıvranıyor. Ben istemez miyim programımda Afganistan'ı size bir Kanada, bir İsviçre ya da bir Yeni Zelanda'yı anlatır gibi anlatmak? Ama olmuyor işte. Burası öyle bir yer değil. Fikir sahibi olmanız açısından Afganistan'la ilgili genel bilgileri vereyim. Sonrasında yeri geldikçe birçok konuya değinip sizlerle paylaşacağım. Afganistan, Afgan toprakları manasına geliyor. Resmi adıyla Afganistan İslam Cumhuriyeti, Orta Asya'da yer alan, denize sınırı olmayan bir ülke. Doğu ve güneyde Pakistan, batıda İran, kuzeyde Türkmenistan, Özbekistan ve Tacikistan, doğuda da ufak bir sınırla Çin'le çevrili.
Başkenti Kabil olan ülkenin nüfusu yaklaşık 40 milyon. Nüfusu Peştun, Tacik, Hazara, Aymak, Beluci ve Afganlı Türkler denilen Özbek, Türkmen ve Kırgız gibi etnik gruplar oluşturuyor. Yüz ölçümü 652 kilometre kare olan Afganistan'ın 34 vilayeti var. 1919'dan beri bağımsız olan ülke gerçekten bağımsız mı diye sormaktan kendimi alamıyorum. Kabil. Afganistan'ın başkenti Kabil, ülkenin doğusunda yer alır. Ülkenin ticari ve kültürel merkezi olan kent, Hindikuş Dağları içinde Kabil Nehri boyunca ilerleyen dar bir vadide deniz seviyesinden 1800 metre yükseklikte kurulmuş Kabil'in nüfusu 4 milyon. Kuzeyde Hindikuş Dağları'ndaki geçitlere bağlanan yolları ve güneyde Pakistan'a uzanan Hayber Geçidi'ni denetlemesine olanak veren elverişli konumuyla stratejik bir kent.
فرهاد کابل، بخوانم از غم فریاد کابل، ز جوی شیر و از فرهاد کابل، بود از باغ بالا باغ بابل، سلام گل بکل ایران کابل، سرود
Ayrıca şehrin ülke içinde Kandahar, Herat ve Mezar-ı Şerif, ülke dışındaysa Celalabad üzerinden Peşaver'le iyi bir karayolu bağlantısı var.
Kabil'in önemli ticari ürünleri taze ve kurutulmuş meyve, fındık, Afgan kilimleri, deri ve koyun derisi, iç giyim ve mobilyadır. Başlıca sanayi ürünleri ise pamuklu ve yünlü dokuma, besin ürünleri ve mermerdir.
ز آسمایی ببینم روی پغمان، بخیر خانه نسیم صبح پروان. ز آسمان
Kabil'de çok sayıda tarihsel yapı ve Babür'ün mezarı bulunur.
بخیر خانه نسیم صبح پروان، نماند سر بیه غمها نماند، بماند گرمیه
Ruslarla savaşın başladığı 1978 yılından beri şehrin ekonomik faaliyetleri önemli ölçüde azalmış.
ز شهر نو ز شهر آرا بخوانم، سرود عاشقان و عارفانش، بهر امروز و هر فردا بخوانم.
Kabil, 3500 yıllık tarihiyle Güney ve Orta Asya ticaret yolları üzerindeki stratejik konumu için pek çok devletin savaş alanı olmuş ve sürekli el değiştiren gözde bir şehir olmuş.
و عارفانش بهر امروز و هر فردا بخوانم. کابل جانم کابل، زیبا وطن کابل، کابل جانم کابل،
1978 yılındaki Sovyet müdahalesi ve 2001 yılındaki ABD işgali ve günümüzdeki kargaşanın sebebi Kabil şehrinin stratejik konumunu özetliyor.
سرود کابل زیبا بخوانم، ز شهر نو ز شهر آرا بخوانم.
Gelelim benim Kabil izlenimlerime.
عارفانش بهر امروز
Bana göre Kabil, şehirden çok büyük bir köy. Güvenliğin olmadığı, yaşamın ve yaşamanın zor olduğu bir köy.
بخوانم، ز شهر نو ز شهر آرا بخوانم، سرود عاشقان و عارفانش بهر امروز و هر فردا بخوانم.
جانم کابل، زیبا وطن کابل. کابل جانم کابل، زیبا وطن کابل. کابل جانم کابل، زیبا وطن کابل.
Mezar-ı Şerif. Uçağımız verimli Afgan toprakları üzerinden süzülerek Mezar-ı Şerif havaalanına iniyor. Afganistan'ın dördüncü büyük şehri olan Mezar-ı Şerif, aynı zamanda Belh ilinin yönetim merkezi. Özbekistan sınırının 56 kilometre güneyinde, deniz seviyesinden 380 metre yüksekte yer alır. Adı, Hazreti Ali'nin mezarının burada bulunduğu inancından ötürü Mezar-ı Şerif olmuş. Biz programımızda adet olduğu üzere gittiğimiz ülkenin az bilinen şehirlerini ve yerlerini göstermeye gayret ediyoruz. Afganistan'da da aynı mantıkla hareket edeceğiz ve bu ülkenin hiç bilmediğiniz, görmediğiniz yönlerini size göstermeye çalışacağız. Bunun için de gezimize başkent Kabil'den değil, Mezar-ı Şerif'ten başlıyoruz.
Şehri gezmek için ertesi günü beklememiz gerekecek. Mezar-ı Şerif'te sabahın erken saatleri otel odamızdan Ravza'yı seyrediyorum. İyiden iyiye günün ışımasını bekliyorum ki şehri köşe bucak gezeyim.
Köşe Bucak Dünya bu kez Afganistan'da. Mezar-ı Şerif'ten başlayarak tüm Afganistan'ı size köşe bucak dünya gezdireceğiz. Hem de bilinmeyen yönleriyle, şimdiye kadar görmediğiniz yönleriyle. Fakat biliyorsunuz Afganistan sıkıntılı bir bölge. Mümkün olduğunca gidebildiğimiz yere kadar gidip size Afganistan'ın bilinmeyen yönlerini göstermeye çalışacağız. Köşe Bucak Dünya Afganistan'da.
Mezar-ı Şerif'i gezmeye şehre ismini veren Ravza'dan başlıyoruz. Hazreti Ali'nin mezarının bulunduğu söylenen görkemli türbe her daim ziyaretçilerle dolup taşıyor. Türbeye girmeden satıcılar dikkatimi çekiyor. Özellikle de tesbih satanlar. Afganistan'da çıkan değerli taşları bildiğim için gelmeden önce Şah-ı Mesut taşından tesbih, lapis lazuri taşından yüzük filan almaya niyetlenmiştim. Tezgahları gezdim, taş tesbihleri gördüm ve fakat daha sonra daha iyilerini bulurum diyerek almadım.
Ah, nereden bilecektim ki Afganistan seyahatimiz boyunca ne bir tesbih ne de bir tesbihçiyle karşılaşmayacağımı. Bilsem almaz mıydım? Halen üzüntü içerisindeyim. Neyse, diğer seyyar satıcıları da şöyle bir turluyorum. Limonatacı misket limonundan yaptığı limonatayı satmanın derdinde, kızartmacı acıkanları bekliyor, ben de Ravza'nın ana kapısından içeri doğru yol alıyorum. Türbe geniş bir alana kurulmuş. Alanın bir köşesindeki beyaz güvercinler dikkatimi çekiyor ve o tarafa yöneliyorum. İşte size güvercinlerin ve mezarın ilginç hikayesi.
Ravza'dayız. Mezar-ı Şerif şehrindeki Hazreti Ali'nin türbesindeyiz. Tabi Hazreti Ali'nin türbesi diyorum ama Hazreti Ali'nin naaşının burada olup olmadığından emin değiliz. Fakat şöyle bir rivayet var. Hazreti Ali Küfe'de şehit edildikten sonra Necef'e defnediliyor. Necef'te başına bir şey gelecek, bu ceset buradan naaş çalınacak diye korkusuyla beyaz bir dişi deveye naaşı alıp deve nerede durursa oraya kabrini nakledelim istiyorlar taraftarları. Deve de gelip günler sonra, haftalar sonra burada duruyor. Hazreti Ali'nin naaşı buraya defnediliyor. Tabi o zamanlar burada bir şehir yok. Buraya şehir oluşmaya başlıyor. Bu şehre mezar şehri deniliyor. Daha sonra başka sahabelerin, devlet adamlarının, ilim adamlarının buraya defnedilmesiyle şerif unvanını alıyor ve mezarı şerif olarak anılmaya başlıyor. Bu görmüş olduğunuz beyaz güvercinler ise o gün bugündür söylenene göre buradalar ve başka bir güvercin görmeniz, başka renkli bir güvercin görmemiz mümkün olmuyor.
Şehre ismini veren türbenin hikayesi böyle. Görülen bir rüya üzerine Hazreti Ali'nin naaşı yaklaşık 4000 kilometre kadar taşınıp buraya defnediliyor. İkinci bir rivayete göre de Hazreti Ali'nin kabri Irak'ın Necef şehrindedir. Muhakkak doğrusunu Allah bilir. Güvercinlerin hikayesi de ilginç. Türbeyi gezdiğimiz süre içerisinde beyaz renkli güvercinlerden başka renkte güvercin görmedim. Hatta söylenene göre başka renk güvercin buraya geldikten bir müddet sonra renk değiştirip beyaz oluyormuş. Güvercinleri besliyor, onlarla fotoğraflar çektiriyorum.
Ardından türbenin içerisini gezmek üzere ana kapıya doğru gidiyorum. İçeride çekim yapmak yasak. O yüzden ilk başta gizli birkaç görüntü alıyoruz, sonra aldığımız izinle kısa bir sunuş yapabiliyorum.
İşte Mezar-ı Şerif'teki Hazreti Ali'nin türbesi ciddi manada ziyaretçi toplamış ve günün her saati insanlar akın akın buraya geliyorlar. Hazreti Ali'nin kabrini ziyaret ediyorlar.
Hanımlar ve erkekler türbenin ayrı ayrı yerlerinde huşu içerisinde dua ve ibadet ediyorlar. Bir köşeye oturmuş, bizi görünce sevinen ve Türkçe olarak bize buranın tarihinden bahsediyor.
Hasan Baykara diye bir Türkmen 300 sene falan önce. Evet. Onlar geliyor bunu buluyor. Abdurrahman Cami diye büyük bir evliya Hirat'tan geliyor. Ali Şir Nevai diye. Şayet duymuştunuz. Ali Şir Nevai onun şeyi. Evet. Yani sadrazamı. Onlar geliyor, rüyasında geliyor, burayı buluyorlar. Burayı buluyorlar, sonra o Sultan Baykara burayı yaptırıyor.
Cengiz Han'ın bu türbeyi yıktırdığını, Sultan Baykara'nın yeniden yaptırdığını uzun uzun anlatıyor. Türbenin diğer bir köşesinde hocalar gelenleri okuyor.
Görkemli kubbe altındaki kabir her daim ziyaretçileriyle dolup taşıyor. Kimi kabrin duvarlarını öpüyor, kimi namaz kılıyor.
Bugün Mezar-ı Şerif'teki Hazreti Ali'nin kabri ciddi manada ziyaretçi tarafından ziyaret ediliyor. Siz de Mezar-ı Şerif'e gelirseniz burayı görmeden ayrılmayın derim.
Bir köşede bulunan dev kazan özellikle kadın ziyaretçiler tarafından kuşatılmış. Duamızı edip türbeden ayrılıyoruz. Çıkışta tulumbadan su çeken amcanın etrafında toplanmış çocuklar kaplarını dolduruyor. Bense size yeni yerler göstermek üzere yola düşüyorum.